Selam millet, bugün bizlere sponsor olan bir tane Minecraft Premium sitesini tanıtacağım. Sitenin ismi oyunlarucuz.com. Anında teslimat, 7/24 destek, WhatsApp destek, hakkı imkanı da var. Güvenli. Ayrıyetten de en önemli olan özelliği ucuz olması. Yani bir gelin bakın şuralar, yani fiyat bandı gördüğünüz gibi demir paketten tutun GTA 5'ten Steam Random Key'e kadar. Bir gelin bakın. Olcan. Kanka 45 günün sonunda VS alıştırmaları 9958 kere öldükten sonra bakalım bu VS'yi kesebilecek miyim?
Ahmet kardeşim bence kesemeyecek.
O değil, video açmıyorken Titan set kesiyorum diye setken 3 saniyede. Video açıyorum direkt ölüyorum, anlamıyorum ki.
Ahmet.
Ne oluyor?
Ahmet.
Adam yukarı kaçıyor, bir de toprak almış kanka, ne yapayım? Aha düştü.
Ahmet kanka bu fena cimri.
Harbi çocuk fena cim.
Harun 2 aga, Harun da böyle ya. Ateş direnci almıyor. Bedava veriyoruz gene almıyor.
Bokan. O zaman ateş direnci mi almıyor?
Galatasaray'da 22 numara kim?
Öldü öldü. Öldü. TB.
Ne olacaksın? Vallahi 45.
Uzay geldi. Aha. Evet Olcan. Bakalım bu sefer ölecek miyim?
Ölsen.
Ölürsem kafayı yerim ha.
I do you like sakso?
Aa, iksirlerimi içmemişim.
Where boy?
Ayva yedim ha. İksirlerimin hiçbiri şey değil. Ne yapıyor bu? Acaba kırsız set mi gene?
Nigga.
Öldü. <laughs> Gene öldü aga ya. Yani ben de o kadar iyi oynayamıyorum yani. Şu anlık. Ama Fatih gel sana öğreteyim.
As. Evet abi.
Direkt bakalım Titan set mi değil mi göreceğiz. İnşallah Titan set değildir Fatih.
<laughs>
Titan set olunca ben tilt oluyorum ya. Al işte. Odunla kendini kapatıyor. Ne set? Diye set, tamam. 10 dakika boyunca böyle devam edecek. Ben o adamın base'ine gidersem uçum. 221 MS.
Dur dur. AFK taklidi.
Çok güzel.
Geliyor.
Vallahi ben arkada şeyi kapattım şu anda. Ne yapıyor bu kanka? Yani anlam veremiyorum böylelerine ya.
Ahmet 1v1 çıkan atalım mı?
Bir dakika.
A koydu.
Öldüm he. Canım çok azaldı.
Gel, gelemiyor, gelemiyor.
Yedi mi?
Tutmadı, tutmadı.
Ben böyle alanlarda vs atamıyorum ya.
Gel, gel. Aha. Yok.
Oyun adın ne?
Abi güçlü şey iksirlerimi almasın bari.
D.2 Geldi.
Yedi mi? He?
10 saniye falan yemiştir belki.
Büyücü hak yazıyor. Pezevenge bak, hem yukarı kaçıyor hem de tatava yap. Şimdi bak Allah'ın belası ya.
Oklayamam.
İçti.
Neyse sağ içti mi?
İçti içti.
Aynen. Öldü. Sağda adam.
Abi kanser olmama challenge ya. Ben de kanser oynayacağım, böyle yukarı çıkacağım biliyor musun? Adam sonra sövecek. Tokan.
Öldü. Öldü. Anne.
Şamar. A koydu.
Bana büyücü diyor, kendisi spam atıyor.
Yedin mi? Geldi.
Öleceğim he.
Geldi arkanda.
Allah Allah. Bak.
İte bak ya.
Öldü.
Öldü.
Tolga abi çok korkuyorum. Ne yapmalıyım? Taktik.
Korkmamak için korkmamalıyım.
Adam ne yapıyor? Adam setti değil mi? Setti dedi buz koyduğuna göre. Eyüp koş bakayım.
Bir ana kesme.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Eyüp koş bakayım, adam ne yapıyor?
Aleykümselam Yusuf, hoş geldin.
Ya kendini kimi görünce
Ahmet'le oynuyoruz lan.
Dualliyim dualli, bir dakika.
Kanka kuş bakışı yapıyor adam sana. Kuş bakışı kara bir dakika çiziyor.
Adamı ben göremiyorum ama.
Ben görebiliyorum. Çünkü ben XA var bende.
Aa gördüm. Hile.
Aa. Kesin hile.
Eyüp kayıttaydım kardeşim.
Donmuş.
Şey ya lan fake atıyordu. Lan oğlum hızlı güç kaçta bak bu çocuğa. Hakikaten havada lan çocuk. Vallahi havada.
Ahmet, Ahmet kanka base'inde şey var.
Ah!
Öldü.
İki tane roket var.
Alamıyorum.
Bayağı
Alamıyorum.
<laughs> Öldü. Öldü. Değil mi?
Alamıyorum.
Değil mi?
Çıkamıyorum.
Tam çıkarken oyundan atıldı ne?
Blok makro varsa, blok makro varsa yukarı çık lan.
Olmuyor, olmuyor.
Rushladı. Aa oku yok. Hız gücü yok. Aa gücü yok, gücü yok.
Valla. Aa! Ama çok damage vurdu.
Ha.
Fall damage yüzünden yemişimdir. Abi ciddi ciddi gücü yok lan.
Enişli yedi. Vay ana.
Aa atamadım. Bir de bak bunu atacağım şimdi Eyüp izle. <laughs> Bak bak izle izle, adama bir de atacağım. <laughs> O ölmüşüm.
Ya kes şunu ya.
Güç bir hiçbir şey bu.
Nasıl oğlum?
Fena damage atıyor. Ben dalgaya vuruyordum VC'yi. Adam öküz gibi damage atmaya başladı Eyüp.
Oğlum sadece hız partikülü geliyordu beyaz.
Bende de öyle öküz gibi vurmaya başladı.
Aman.
Adamı dalgaya aldık. Beni kesiyor. Eyüp öldüm.
Aman. Aman. Direnci var kanka, ona göre oyna. A koymaya uğraşma, kesersin beklediğine.
Bekle, potum azaldı.
Sağ sol yap.
Adam bir şey söylemeyeyim. Çok pis damage çıkartıyor. Öyle boş değil ha. Yemin ediyorum boş değil.
Adam bir şey buldu herhalde. Böyle nasıl buluyor lan?
İçti mi?
Bir dakika. İçiyor. İşte.
Bu sefer gerçeğini mi içti?
Ama emin değilim.
Abi bak orada ben adamla dalga geçtim o kadar.
Sana dedim uğraşma diye ya. Neyse olsun.
Potum bitti ha.
Sen
Ahmet, Ahmet bir tane duel attım, sonra 3 kalp attım, adam çok gel gel oğlum
dur.
Dur.
Dur sus sus.
Barna'yla. Ahmet Barna'yla.
Gelsin Ahmet, Raş'la peşini bırakma. Oradaki alır. Aha bir tane daha yedi. Bitti. Başka işi yok.
Hız gücüm bitti. Şey bitti.
Topukla topukla bir şey yok. Çık çık yukarı çık, oku yok.
Oku yok. Doğru. Bu arada şeyim bitti. Bir tane daha inşisi var mı?
Yok. Sonuncu eşliği yedi.
Ne kadar uzakta bende?
Bir ok mesafesi var aranızda.
Tamamdır. Kazması vardı doğru bunun.
Kapat önünü.
Bir kapatsam ananı sikeyim.
Öldüm.
Sakin ol Apo. Kaç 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 kaç. Koşarak geliyor. İstiyorsan yukarı çık kanka. En süresi bitti. Bitti.
Ne kadar?
Fark etmedi daha. İçmiyor, içmiyor, full depar depar depar.
Aa chat açtım.
Tamam sıkıntı yok, uzak da.
Aa potumu da boşa bastım, öldüm ben. Bir tane pot var.
Hızlı güç unutturdun. Helalsin oğlum.
Bir tane potlar açlıyorum.
Direnci var, ona göre oyna.
Bir tane potlar açlıyorum.
Potu yok. Pot almamış. Almış.
Çok var potu. Benim potları da aldı. Ben çok...
Kaçmaya çalışıyor. Bilmiyor. Hiçbir şeyden haberi yok. Kesti kesti.
Abi nasıl A girmedi?
Oyundan keser herhalde rush'la.
Abi öldüm. Öldüm. Canım yok. Kafayı yiyeceğim. VC'ye bakayım.
Yukarı çıkabilir mi? Yukarı çıkabilir mi?
Ahmet 100 kalk belki gidiyorum hala ne diyorsun Ahmet? 100 kalk gidiyorlar gel.
Dur kanka bak sus. Hız gücü bitmedi bunun hala ya.
Bitecek az kaldı ya. Bitmiş. Bitti herhalde. Bir vursun bir.
Öldüm. Bir kalbim var. Hop son potu da bastım.
Full kaç. Full kaç.
Allah Allah, ben bir de buna öldüm ya. Ben daha bir şey demiyorum ya.
Yukarı çıkabiliyorsan çık kanka, hiç uğraşma.
Aa, kazması var kanka.
Oku yok.
Yapamam ki bir şey.
Ha. Hiç. Bu arada bu içiyor, haberin olsun ona.
He?
Ona göre oyna. İçiyor. Sadece güç içiyor.
Aha öldüm.
Oksibam at, koş zıplıyor ki tam o tuttur A'ya. Zıplarken A'yı o tuttur kanka.
Ne kadar yakında?
Başka kesemezsin Ahmet. Bir ok mesafe var. Direkt önüne çıkacak. Önüne doğru gidiyor. Çapraz yürüyor bu çocuk. Ne yapacağını biliyor sana karşı.
3 kalple kaçıyorum.
Bir dene bak. Dediğimi yap, kesersin.
İçtim.
Yemek yedi.
Yok aga, 7 tane A kaldı. Hep daha harcamayacağım. Full can olup gideceğim.
Öldün kanka.
Ahmet benim
Öl.
Helalsin oğlum.
çarptığım gidiyorlar. Sen kesin patlarım.
Oh.